Onun hakkında birçok farklı şey söylenebilir ama herkesin hemfikir olduğu bir şey var. O gol atmanın ustası. Peki son maçlarda attığı gollerle Fenerbahçe'ye hayat veren Anderson Talisca'nın çocukken sahaya Süpermen kostümüyle çıkan bir maskot olduğunu biliyor muydunuz? Ya da kariyerinin ilk döneminde çok eleştirildiğini, hatta bazı taraftarların kendisine kalın kafalı dediğini, bir de Jorge Jesus ve Mourinho'nun arasını bozma hikayesi var. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. İşte attığı gollerle Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışının içinde tutan Talisca'nın ya da Süpermen'in pek bilinmeyen ilginç hikayesi. Anderson Souza Conceição bir Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Brezilya'nın Bahia kentinde dünyaya geldi. O zaman lakabı olan Talisca'yı henüz almamıştı. Tahmin edilebileceği üzere çok zor bir çocukluk yaşadı. Anne ve babasının ayrılmasının ardından bir süre babasıyla yaşadıktan sonra annesinin yanına gitti ve annesiyle birlikte ağır yoksulluk şartlarında yaşam mücadelesi verdi. O durumdaki birçok Brezilyalı çocuğun kurduğu hayali kuruyordu. Futbolcu olmak. Ama diğer çocuklarla arasında büyük bir fark vardı. Çok yetenekliydi. İlk olarak onu Vasco da Gama kulübünün başkanı Eurico Miranda'nın oğlu Alvaro Miranda fark etti ve takımına davet etti. Talisca birkaç ay Vasco da Gama kulübüyle deneme antrenmanlarına çıktı ama antrenörler onu fiziken yetersiz buldu. Eve geri dönen Anderson, yaşadığı şehrin kulübü olan Bahia'nın altyapısına girdi. Altyapıda çok geçmeden dikkatleri çekmeye başladı. Evet, fiziksel eksikleri vardı ama inanılmaz yetenekliydi. Geleceği parlak oyunculardan biri olarak gösteriliyordu. iki bin dokuz yılında iki yıl aradan sonra Serie A'ya yükselen Bahia kulübünün yönetimi kulüp için maskotluk yapacak birini arıyordu. Bu kişinin altyapı oyuncularından biri olmasını istiyorlardı. Bu maskot Süpermen kıyafeti giyecekti. Evet, Anderson Talisca'yı seçtiler. Anderson çok heyecanlıydı. Kostümü giydi ama içinde pek Süpermen gibi durmuyordu. Kostüm vücuduna uymamıştı. Bunun üzerine maskotluk görevini altyapıdan başka bir arkadaşına verdiler. Süpermen kostümünü çıkardı. Çok üzülmüştü. Ama bir süre sonra kararını verdi. Kostüm giyerek değil, sahadaki performansıyla Süpermen'e dönüşecekti. Hem ne demişler, bazı süper kahramanlar pelerin takmaz. Talisca Bahia'da A takımına iki bin on üçte yükseldi. Alt yaş kategorilerinde oldukça popüler bir oyuncu olmasına karşın A takımda ilk başlarda sergilediği performans nedeniyle çok eleştirildi. Hatta bazı taraftarlar tarafından yuhalandığı bile oldu. Bahia taraftarlarının büyük bir bölümü uzun ama zayıf fiziği ve kırılgan yapısı nedeniyle onun gelişemeyeceğini, iyi bir futbolcu olamayacağını düşünerek ona Marrento, kalın kafalı demeye başladı.
Bu eleştiriler Anderson'u hayli üzerken onu ayağa kaldıracak destek teknik direktöründen geliyordu. O dönemki teknik direktörü Cristóvão Borges eleştirilerin haksız olduğunu belirterek ona zaman vermeliyiz. O gol atmak için yaratılmış. Yakında bunu göreceksiniz dedi. Görmek için çok fazla beklemediler. Bahia formasıyla ard arda attığı gollerin ardından tüm dikkatleri üzerine çekti. Artık yeni bir lakabı vardı. Portekizce uzun, fasulye sırığı gibi anlamına gelen Talisca. Çok farklı bir oyun stili vardı. Sahada hiç fark edilmiyordu. Oyunun içinde hiç yok gibiydi. Ama topu ayağına aldığında nasıl gol atabileceğini çok iyi biliyordu. Uzaktan şutları, frikiklerinin yanı sıra müthiş bir zamanlamayla attığı kafa golleriyle dikkat çekiyordu. Kısacası gol atmak için yaratılmıştı. Oyun stili olarak futbol efsanelerinden biri olan Rivaldo'yu çağrıştırıyordu. Ama ondan daha çok atıyordu. Fasulye sırığının ünü kısa sürede Brezilya sınırlarını aşmaya başladı. iki bin on dört yılının Temmuz ayında eski Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un çalıştırdığı Benfica'ya beş milyon euro bedelle transfer oldu. Jorge Jesus onun için Benfica'ya çok para kazandıracak büyük bir yetenek dedi. Anderson Talisca Benfica kariyerine deyim yerindeyse fırtına gibi başladı. İlk altı maçta sekiz gol atan Talisca taraftarın sevgilisi oldu. Portekiz basını kimsenin bilmediği bir oyuncuyu keşfeden Jorge Jesus'a övgüler yağdırıyordu. Tam da bu sırada devreye Jose Mourinho girdi ve iki teknik adam arasında yıllarca unutulmayacak bir söz düellosu başladı. Jose Mourinho, Benfica harika bir transfer yaptı. Onun bilinmeyen bir oyuncu olduğunu söylüyorlar ama Talisca sadece İngiltere'de tanınmıyor. Onu Chelsea'ye transfer etmek istedik ama çalışma izni engeline takıldık. Eğer çalışma izni sorunu olmasaydı Talisca Chelsea'de oynuyor olurdu dedi. Bunun üzerine Jorge Jesus, Mourinho Talisca'yı önceden mi tanıyormuş? Onlar Talisca'nın Brezilya kariyerini benim üç silahşörleri bildiğim kadar bilebilir diyerek meslektaşına cevap verdi. Mourinho durur mu? Bir Portekizli teknik direktörün Alexander Dumas'ı bilmesi futbolun geleceği açısından umut verici diyerek Jesus'u tiye aldı. Neyse ki polemik uzamadı. Ama zaman geçtikçe Talisca'nın form grafiği düşmeye başladı. Jesus bir süre sonra onu yedek kulübesine çekti. Uzun süre forma şansı vermedi. Sezon sonunda Jorge Jesus sürpriz bir kararla ezeli rakip Sporting Lisbon'un başına geçti. Yeni teknik direktör Rui Vitoria da ona çok az forma şansı verdi. Talisca'nın oyununa uymadığını söylüyordu. Ama yine de Talisca forma aldığı kısa sürelerde gollerini atmaya devam etti. Bu gollerin en unutulmazı Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Bayern Münih'e attığı goldü. Maçın son bölümünde oyuna giren Talisca attığı harika frikik golüyle yine dikkatleri üzerine çekti. Ama bu golde aldığı süreyi arttırmaya yetmedi. Benfica'da kaldığı iki sezonda da şampiyonluk sevinci yaşayan Anderson Talisca yol ayrımına gelmişti. Beşiktaş Talisca'ya talip oldu. Fakat Benfica çok yüksek bir bonservis beklentisi içindeydi. Bunun üzerine siyah beyazlı kulüp yirmi milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralamayı teklif etti. Benfica teklifi kabul etti.
yirmi üç Ağustos iki bin on altıda Anderson Talisca'nın Türkiye macerası başladı. Bilinen tüm özelliklerini sahaya yansıtmayı başardı. Uzaktan şutlar, frikikler ve kafa golleri. Anderson Talisca repertuarındaki tüm yeteneklerini sergilemeye başlamıştı. İki sezonda Beşiktaş formasıyla seksen maça çıkan Talisca, otuz yedi gol, on dört asistlik performansıyla Süper Lig'e damga vuruyordu. Beşiktaş yüksek satın alma opsiyonu nedeniyle bu opsiyonu kullanmayınca devreye Çin kulübü Guangzhou girdi. Tam da futbolcuların yüksek maaşlarla Çin'e transfer olduğu dönemde Talisca'nın da rotası Çin oluyordu. Guangzhou formasıyla altmış beş maça çıktı. Etkisini orada da gösterdi. altmış beş maçta otuz dokuz gol, on üç asistlik katkı sağladı. Çin popülaritesini kaybediyordu. Futbolculara yüksek maaş vaat eden yeni cazibe merkezi Suudi Arabistan'dı. Anderson Talisca iki bin yirmi bir Temmuz'unda Arabistan'ın El Nasır kulübüne transfer oldu. En başta söylediğimiz gibi o gol atmanın ustası. Nerede ve hangi koşulda olursa olsun gol atmanın bir yolunu buluyor. üç buçuk yıllık El Nasır kariyerinde yüz dört maçta tam yetmiş altı gol atmayı başardı. Onun takımda özel bir yeri vardı. Öyle ki Cristiano Ronaldo'nun oynadığı takımda frikikleri Talisca kullanıyordu. Arabistan kariyerini bitirmeyi planlayan Talisca'nın önünde bambaşka bir hikaye fırsatı vardı. Fenerbahçe onu istiyordu. Ara transfer döneminde Talisca'nın ikinci Türkiye macerası başladı. Ama bu kez Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin Talisca transferi büyük bir heyecan yaratsa da taraftarlar ikiye bölünmüş durumdaydı. Taraftarın bir kısmı onun bu ligin bug'ı olduğunu ve çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyordu. Diğer grup da Talisca'nın yeteneklerinin farkındaydı ama gerek oyuna sağlayacağı katkı, gerekse performans konusunda şüpheliydi. İlk maçlarda tam hazır olmamasının da etkisiyle yeteri kadar etkili olamayan Talisca, son maçlarda ard arda attığı gollerle Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında tutmaya devam ediyor. Bodrumspor'a attığı penaltı golünün ardından Trabzonspor'a karşı yaptığı hat-trick ve son olarak da Sivas'ta attığı harika frikik golüyle Fenerbahçe'nin kurtarıcısı oldu. Daha küçük bir çocukken vücuduna uymadığı için Süpermen kostümünü giyememişti. Ama büyüyünce sahada gerçek bir süper kahramana dönüşmüştü Anderson Talisca. Ne demiştik? Bazı süper kahramanlar pelerin takmazlar.